Okul zamanı pek sevmesem de şu an en sevdiğim ay Eylül ayıdır. Benim için ayrı bir önemi var. En sevdiğim iki söz. Ya devam edeceksin ya da pes edeceksin. İkisinde de canın yanacak. İkincisi ise ya disiplin acısını çekersin ya da pişmanlığın. Netflix'ten izlemiştim. Stranger Things. En sevdiğim dizi de o şu anda. En sevdiğim dizi de işte. Şu an en sevdiğim dizi Squid Game. Bir zamanın popüler Squid Game'di. Şu an öyle. En sevdiğim eleştiri kanalı Beyaz Kurt'tur öyle. En sevdiğim dışarı yemeği hamburgerdir. En sevdiğim içecek de koladır. Kola, Pepsi. Öyle. Lisede en sevdiğim ders boş ver gibi dersti. Birçoğu aksine beden değil, boş ver gibi dersi seviyorum. Öyle. Arkadaşlar, hatırlarsanız shortlarımın birinde sosyal medyayı iki türlü kullandığımı söylemiştim. Biri kendimle ilgili. Sadece kendimi seviyorum orada. Sadece kendim varım. Kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Diğeri de sevdiğim fenomenler de var. Ben de varım. Sevdiğim fenomenler olan listede en sevdiğim fenomen Jonas Mers. Bayağı kaliteli mizah yapıyor bence. Yani YouTuber. En sevdiğim YouTuber Jonas Mers. En sevdiğim yayıncı da Elraenn yani. Bayağı kaliteli, seviyorum Elraenn'i de. Öyle.